Merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi, e, çok önceden size söz verdiğim bir konunun girizgahını daha yeni yapabiliyorum. Uluslararası bankacılıkla ilgili ben, e, bir bölüm sözü verdiğimden beri bir yıllık falan geçti. Çok uzun bir süre oldu. Çok insanların ilgisini çeken bir konu olduğunu da biliyorum. Yine bizde şey konsepti başladı ya kanalda, böyle playlistler yapacağız. Şimdi global bankacılığın ilk bölümünü sonunda, e, çektim ve sizin karşınızda. Şimdi bankacılık dediğimizde tabii ki dipsiz kuyu ve çok büyük bir konu. Ee, baktığınız zaman hangi bankanın daha güvenli olduğu insanların sorduğu ilk soru. Bu bölümde de aslında bunu inceleyeceğim. Şimdi aslında bizim bakmamız gereken dört tane konu var. Çok basit yani, bir banka seçimi, e, böyle roket fiziği değil. Ama bu dört konunun anlattıktan sonra aslında o kadar da önemli olmadığını söyleyeceğim size. Bunlardan birincisi bankanın kapitali. Yani bunun bilançosu ne durumda? Hani, e, kendi sermayeleri ne kadar büyük? Yüzde kaça denk geliyor? Tuttuğu paranın ne kadar küçük bir kısmını sermaye olarak tuttuğunu gördüğünüzde insan böyle bir stres oluyor bankaların. Yani aslında, e, bankalar böyle bir söze dayalı, iyi niyete dayalı yapılar. Ve böyle baktığınız zaman aslında işte, e, herkesin o bankaya güveni kadar sağlam bir durum var. Şimdi bir sermayemize baktık. Yeterli mi, yüksek mi? Ee, birinci konu bu. Zaten zorunlu. Türkiye'de öyle çok fazla değişmiyor. Dünyada tabii ki bu iş yani çok geniş. Ee, ve aslında istismara da açık dünyada biraz. İkinci konu bu bankanın likidite durumu. Sermaye yüksek olabilir ama tuttuğu bir sürü para var. Bu giriş çıkışlar ne durumda? Yani şey azalıyor mu buradaki mevduatlar, artıyor mu? Bu çok önemli bir konu. Likidite tabii ki batılı bankalarda veya işte böyle, e, insanların özel bankacılık, e, güvenli limanları olarak tanımladığı ülkelerde, neresi bu hemen söyleyeyim, böyle çok gizemli oldu. İşte İsviçre, Monaco, efendime söyleyeyim Singapur gibi yerlerde tabii ki yüksek bu. Daha çok para hep geliyor içeriye. Tabii ki bu finansal kriz ve çalkantı dönemlerinde daha farklı olacaktır. Mesela örnek veriyorum, Hong Kong herhalde böyle dünyadaki en sağlam bankacılık sistemlerinden birine sahiptir. Sahipti demiyorum çünkü tekrar toparladılar. Ee, ama bu Çin Hong Kong'u absorbe etmeye başladığında, olaylar çıktığında ciddi bir likidite sorunu orada da yaşandı. Ne oluyor tabii ki? Burada, e, kimin bu işi çözdüğünü birazdan söyleyeceğim. Üçüncü konu bankaların, e, yatırımcı kitleleri ne kadar geniş? Şimdi yerel bir banka ve sadece bir bölgeden beslenen bir banka, Amerika'da da işte iki yıl kadar önce örneğini gördüğümüz gibi pat diye batabiliyorlar. Ama daha global, Daha farklı yatırımcıları olan bankalar daha güçlü. Ne anlama geliyor bu? Hem işte kurumsal bankacılıkta iyi ve dünyada öncü olan bir banka, hem işte, e, fonlar, yatırımlar konusunda güçlü olan bir banka, hem de son kullanıcının basit ihtiyaçlarına yönelik iş yapan bir banka. Bunların hepsini birleştirdiğiniz zaman bak geniş bir yatırımcı kitlesi oldu. Ne olur? Ekonomik krizde kurumsal bankacılık çöker. Vatandaşla idare eder kendini bu banka. Ya da atıyorum işte yatırımlar kısmı, e, bankada ciddi bir para girişi oluşturur. Bankayı güçlendirir. Tabii ki bunun da İsviçre'de işte U B S ile Credit Suisse neden birleştiğini hepimiz biliyoruz. Yani en iyi yatırım, e, bankaları da sorun yaşayabiliyor. Bu biliyorsunuz işte, e, bankaların bir, e, U S Treasury Bond, Amerikan, e, devlet bonoları ile ilgili bir sorunu var dünyada. Bakalım nasıl sonuçlanacak göreceğiz. Ama ya baktığınızda ben birazcık daha teorik konuşuyorum burada. E, son olarak da bu bankadan kredi kullanmak ne kadar kolay? Bence çok önemli. E, işte hep şey örneğini verirler burada. Amerika'da çok kolay kredileri dağıttılar. Subprime mortgage krizi oldu. Yani böyle doğru düzgün üstüne mal olmayan, geliri olmayan insanlara verdiler kredileri. Ne oldu? Patladı. İşte şimdi Amerika'da tabii her zaman böyle bir risk var ama, e, baktığınız zaman bankacılık sistemi olarak da çok, e, güçlü bir ülke. Yani aslında burada niye güçlü olduğunu söylemenin zamanı geldi Amerika'da. Şimdi işler kötü gittiğinde devlet ne yapıyor buna bakmalıyız. Ya tabii ki herkes böyle işte liberal politika, işte biz anarko kapitalistiz, biz regülasyon istemeyiz falan diyor da günün sonunda bankacılık sisteminde bir şeyler kötü gittiğinde o çok beğenmediğiniz, istemediğiniz devletin ne yaptığı çok önemli. İşte U B S Credit Suisse birleşiminde unutmayın ki işte buna hep şey yazılı, devlet tarafından ayarlanan bir birleşme. Para verildi. Hatta bir gecede kanunlar değişti İsviçre'de ki ya İsviçre'de bir şeyin bir gecede olması imkansız. Yani en basit kanun değişikliğine adamlar dönüp dolaşıp konuşuyordur diye tahmin ediyorum. E dönelim Amerika'ya. Amerika'da da son dönemde bu banka batışlarında ne oldu? iki yüz elli bin dolar o minimum sigortanın üstünü bile F D I C işte karşıladı burada. E, bu ne anlama geliyor? E, bu devletler bankalarla ilgili bir sorun olduğunda devreye giriyorlar. Bu bence yatırımcının bakması gereken en önemli şeylerden biri. Şimdi çünkü bankacılık sisteminin güvenlisini konuşuyoruz değil mi önce? Getiriyi ayrıca konuşacağım. Getiri başka bir konu. Getiri de zaten yatırımcının kendi seçimleri çok önemli. Her şeyden çok daha önemli. Ama bu dört tane madde var ya benim anlattığım işte sermayesi kuvvetli olsun, likit olsun, bilmem ne olsun. Şimdi bu bir konu ama Sonuçta İsviçre'deki olayda da banka kocaman bankaydı yani. Sermayesi yok muydu? Likiditesi yok muydu? Ama adamlar battı abi. Yani şimdi böyle bir durum olduğunda devlet devreye girip bankacılık sisteminin onurunu kurtardı kendi ülkesindeki ve yatırımcıların güvenini de tazeledi. Kimse de hala İsviçre'den öyle soğumuş değil. Yani ben mesela biraz uzak duruyorum ama yatırımcılarım diyor yani Ahmet İsviçre İsviçre'dir oğlum, kırk yıldır burada biz bu işi yapıyoruz yani bu bankalarda diyorlar. Haklılar da. İşte o gelenek nasıl oluşuyor? Devlet arkasında durduğunda oluşuyor. Şimdi e, ilginç bir konsept e, paylaşmak istiyorum sizle. Tabii bazen böyle söylüyor bizim yani ekip arkadaşlarım da söylüyor, böyle çok teorik oluyor. Ama şimdi teoriyi sağlam tutmazsak biz e, hata yapma ihtimalimiz artıyor. Şimdi teoriyi bilen bankacılıkta çok mu becerikli, çok iyi mi seçiyor? Bu da öyle bir şey de yok. Hani hep e, akademisyen büyüklerimiz hep söyler oğlum yani bilsek kendimiz yapardık zaten, geleceği görebilsek. Hani bu açık yüreklilikle her şeyi söyleyen e, akademisyen büyüklerimizden bahsediyorum. Ama yani olay öyle değil. Teorik taraf ama e, neyi sağlar? Yol haritamızı sağlam çizeriz, mantıklı kararlar verebiliriz. Şimdi ben e, şöyle bir konseptten bahsedeceğim. Global sistemik olarak önemli bankalar. Bunun kısaltmasının G S I Bs olması lazım. Bunlar nedir? Şimdi bazı bankaların varlığı ve güçlü olması global e, piyasaların sağlığı açısından daha önemlidir. Yani bu büyük G S I Bs denilen bankalar battığı zaman zaten iş e, kapanır. Yani bütün global olarak bir domino etkisi başlar. Bütün bankalar bir likidite sorununa gider. Herkes koşup bankadan parasını çekmeye çalışır ama maalesef biliyoruz ki fiziki para olarak bankalarda bunun karşılığı yok. Yani en kötü devlet basıp veriyor işte bir bankada sorun olursa. O da enflasyonla sonuçlanıyor. İşte Amerika trilyonlarca dolar bastı ya Covid döneminde, işte niye bastı onu? İşte çeşitli sebepleri var sistem durunca. Onu ayakta tutuyorlar. E ne oluyor? Sonuçta senin cebindeki paranın değerinden alıp onu sana geri veriyor. Sen de işte yüz bin adet dolarım vardı, şimdi de yüz bin adet dolarım var diye seviniyorsun. Ama bakkala gittin mi yüz bin dolarla aldığın şey değişiyor yani. Bakkal ve yüz bin dolar tabii yanlış bir örnek oldu da baktığınız zaman e, yüz bin doların alım gücünden ortaya çıkıyor. Şimdi bunu niye uzun anlatıyorum? Şimdi bu G S I Bs bankalarının e, eğer global ekonomik sisteme ve finansal sisteme inancımız varsa, ki bu ne, bankada para tutuyorsanız inancınız var demektir. Bankadan çekmeniz gerekiyor inanmıyorsanız. Bu tabii ki çok komplike. Paranın aslında e, gerçekten var olmadığı, bir para sözünün var olduğu bir sistem. Ama baktığınız zaman bu sistemi kullanıyoruz. Çok uzun zamandır da kullanıyoruz. Başka bir alternatifimiz de yok işte. Altın vesaire gibi alternatifler var. Onlara da mukayyet olmak zor. E, şimdi hal böyleyken Biz global sistemik olarak önemli bankaların kuvvetine inanmak zorundayız. İşte bunlardan birkaç tane örnek de vereceğim yani. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. İsim söyleyeceğim ama bu bankaların da başına ne gelebileceğini üçüncü numarada söyleyeceğim bankadan e, anlayacaksınız. Şimdi bunun en kuvvetlisi meşhur J P Morgan zaten. Bunun e, yani banka olarak hani stabilitesine bir şey söyleyemeyiz. Söylediğimiz zaman dediğim gibi şeyde yaşamamız gerekiyor. Hani e, Toroslar'da bir tane kendimize ufak arsa alacağız. Oraya taşınacağız. Paramız da orada olacak. Suyumuz, ekmeğimiz olacak. Öyle yaşayacağız. Çünkü sistemin en temelinde, merkezinde olan bank, banka bu. Ee, devam ediyorum. İngiltere'nin meşhur H S B C'yi biliyorsunuz işte. Yani global dev bir güç. Ee, ve tabii ki bu global sistemik e, olarak e, önemli bankalardan önde gelenlerinden biri. E, üçe özellikle Credit Suisse ve U B S'i yazdım. Bunların ikisi de bu G S I Bs denilen e, bankalar e, özelinde değerlendiriliyordu. Ne oldu abi? Bir tanesi işte öbürüyle birleştirildi. Çünkü öbürü resmen battı. Yani baktığınız zaman. Hani biz bunu böyle hızlı geçiştiriyoruz. Kimse mağdur olmadı. Yani mağduriyet de şöyle. Bono sahipleri falan gitti para yani. Wipe out. Sıfırladılar. Ee, ama yani zaten işin doğasında bu var. Hiçbir yatırımı ne olur öyle çok garanti olarak görmeyin bonoları. İşte Deutsche Bank'ın bilmem ne bonosu. Abi ne olacağı belli olmuyor dünyada. Sonuçta fatura birilerine de kesiliyor. Yani e, bono yatırımı risk, aslında riskleri oluyor. Yani ne kadar büyük bir kurumun da olsa. Ama baktığınızda özellikle buraya koydum. Yani bu global sistemik olarak önemli bankalarda öyle bir garanti yok yani. O da değil. Dördüncü olarak da işte İtalya'nın UniCredit'i verdim. UniCredit'in hisse senedi değerini açın bakın yani. Öyle parlak bir performans yok ortada. Ama bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Global finans kapital kompleksinin merkezinde oturan bu kuruluşlar yine sistem tarafından finanse edilerek kurtarılır diyoruz. Yani bunlar aslında bildiğimiz anlamıyla batmaması gerekiyor bankaların. Bunlar battığı zaman zaten başka sorunlar var. O zaman ekmeği de altınla alacağın bir dünyaya gidiyorsun zaten. Hani böyle çok ekstremlere çekip konuşmayı bazen yanlışlanabiliyor ya böyle söylenen şeyler. İşte o bankada da şu olur bu olur. Ya o olursa zaten başka sorunumuz olacak. O zaman işte sınırsız yatırım değil de işte e, kendimizi doğada nasıl e, besleyebiliriz, tekrar köy hayatına nasıl döneriz kanalı çekeceğiz burada. Herkes de güneş enerjisiyle şarj ettiği telefonuyla izleyecek bunu. Öyle bir imkan varsa tabii ki. Şimdi böyle genel teorik bir girizgah yaptım ama e, bu playlistte şunları anlatacağım ben. İşte Singapur'da nasıl banka hesabı açılır, minimum yatırım nedir, ne gibi hizmetlerden yararlanabilirsiniz? Oturma izni olmadan banka hesabı açılabilecek uluslararası yerler. Ondan sonra da yatırım hesabı açılabilecek yerleri tık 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 hepsini inceleyeceğim. Ya bu önemli bir playlist olacak. Başlangıcını da bir şekilde yapmak istedim. Çünkü dediğim gibi bir yıldır soruluyor. Kendisinden de e, buradan selamımı ileteyim. O yorumu ısrarla bize, bana bizzat da ulaşarak yazdı. E, sevgili takipçimiz LinkedIn'den.
Şimdi sonuç olarak başlamış olduk. Teorik altyapıyı size vermek istedim. Teorik altyapı bu şekilde ama burada değinmediğim Dubai, Singapur, Hong Kong bilmem ne, bunlar böyle çok sağlam bankaları olan, çok kullanılabilir finansal kuruluşları olan ülkeler. Lütfen e, sadece bu bankalar özelinde e, eğilmişiz gibi düşünmeyin. G S I B S listesini de hatta ben yorumlara da koyayım. E, bu hani bir sürü banka var. Toplamda global olarak otuz tane olması lazım. Ne olur yanlışım varsa artık hayır otuz iki tane var diye e, beni eleştirmezsiniz umarım. Her zaman olduğu gibi bütün sorularınızı lütfen yorumlara yazın. Ben her birine tek tek cevap vereceğim. Bunun dışında da videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.